İstanbul'da kar var. Başlarken aktardık sabahtan bu yana yaşananları ve bu gece beklentileri. Yoğun bir kar yağışı bekliyor mega kenti bu gece. Gün boyu da aralıklarla etkiliydi. Tabii çocuklar doyasıya eğlendi.
Kar yağdı kar. Çok güzel yağıyor, çok. Kartpostallık manzara çıkıyor. Biz de güzel bir fotoğraf çekilelim. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Son yıllarda gördüğümüz en güzel kar yağışı bu. Çok güzeldi.
İstanbul'da bugün kar yağışının 3. günü ve lapa lapa kar yağıyor. Bu kar yağışında eğlenmemek elde değil.
Çok eğlenceli.
Bu yıl hiç, hiç güzel kar görmemiştim. Vallahi çok mutlu oldum.
Ayaklarımı hissetmiyorum. Çok soğuk değil mi? Evet. Evet ama biz yine de eğlenceden vazgeçecek miyiz? Hayır. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Uzun zamandır oynamamıştım gerçekten. Mikrofonu ben size veriyorum ve artık eğlenmeye başlıyorum.
Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor.
Kıpkırmızı oldu.
<laughs>
Hep bütün topları bana attın. Ay, neden bütün hedef benim? <laughs> Ay. O zaman şimdi ne zamanı? Kayma zamanı. Hadi biz kaymaya gidiyoruz. Hadi hazırız biz. Böyle bir kayma biçimi yok ya.
Kara böyle atlanır.
Saçlarını ektik, gözlerini taktık. Bir güzel kardan adamımızı oluşturduk. Çocuklarla birlikte ne diyelim sizlere?
İyi eğlenceler.
<laughs>
Karın keyfini sadece çocuklar çıkartmıyor. Burada üç beyefendi karla birlikte atlarla geziyorlar. Biz de yolda onlarla karşılaştık ve biz de şimdi karla birlikte bu atların keyfini çıkartıyoruz.
Çok ayrı bir zevk. Yani İstanbul'un bu stresini şu güzelim atlarla birlikte konuşa konuşa gezmek müthiş bir şey.
Amatörce kayan ya da ata binenlerin yanında ayağında kayak takımları, sırtında çocuğuyla İstanbul sokaklarında turlayanlar da vardı.